Özellikle birçok ailenin en büyük dertlerinden biri de çocuğumda düz taban var. Acaba bunun için bir ameliyat gerekiyor mu? Yoksa ameliyatsız da biz bu şekilde idare edebilir miyiz? Ya da ameliyat dışı yöntemler var mı? Eğer erken yaşta 4, 5, 6 yaşlarında biz düz taban problemini karşılaşırsak işte o aşamadan itibaren doğru tabanlıkla çocuk büyüyene kadar bir süre bu çocuğu izleyebilirsek, yani erkeklerde 16-17, kızlarda 14-15 yaşlarına kadar her sene değişecek şekilde tabanlık kullanımıyla ve uygun ayak egzersizleriyle, uygun ayakkabı seçimleriyle olabildiğince ameliyattan uzak bir şekilde hayatlarını geçirmelerini sağlayabiliyoruz. Ama sendromik çocuklarda, yani nörolojik problemi olan, bununla beraber düz taban problemi de olan varsa işte bunlarda maalesef bu tarz ameliyat dışı yöntemler işe yaramıyor. Aynı zamanda tabanlık kullandınız ve ağırlığınız hala devam ediyor. Ayak önünde kireçlenmeler başlıyor. Bu aşamalarda da aslına bakarsanız işin içine mutlaka cerrahi tedaviyi artık sokmamız gerekiyor. Bunun için açıkçası belli bir yaş yok. Eğer sert düz tabanlık varsa, nörolojik kaynaklı ve çocukta nasırlar yapan düz tabanlık varsa ya da tabanlık kullanmanıza rağmen hala çocukta ağrılar var ve yürümek istemiyor ve ciddi şekilde nasırlar oluyorsa ayakta, cerrahi tedaviyi mutlaka işin içine sokmak gerekiyor. Cerrahi tedavide de bir takım ayağın şekline göre tendon transferleri, kemik düzeltici ameliyatlar, bir takım ayak şeklini değiştirici ameliyatları işin içine sokarak belki tek ameliyat, belki aynı anda 3-4 yere müdahale ederek, bunu tabii ki aşırı uzatmada dahil birçok noktaya müdahale ederek ameliyat etmemiz gereken hastalar mevcut. Burada hastalığın durumu, hastanın yaşı ve aynı zamanda da olayın şiddeti bize hangi cerrahi tedavi uygulayacağımızı açıkçası gösteriyor. Herkese sağlıklı günler dilerim.